Selamünaleyküm dostlarım, ne haber? Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz ya. Tatilden çıktık. Ne kadar tatil diyebiliriz bu 15 gün sürece. Ama tatil, adı 15 tatil yani. Enerjimiz tamdır. Vallahi video atamadım ben. Size 15 tatilde bir tane video mu attım? İki tane video mu attım? Geçerli sebeplerim var. Abi işte dayımgil geldi. Biraz dayımgille takıldım. Severim dayımgili. Sonra orada fazla video çekemedim zaten. 15 tatilde çalıştım ama boş günüm bir gün boş günüm oldu. Onda da olacak o kadar. Benim için 15 tatil 10 üzerinden 7 geçti. Ama ortalamanın altından çalıştım. 7 saat çalıştım. Ortalama 7 saat çalıştım 15 gün boyunca. Güzeldi benim için. Benim hoşuma gitti yani. Verim %80 bir verim vardı yani. Video atmadık diye çalışmıyoruz değil. Bazı günler öyle oluyor. Hatta inanmazsınız. Bir gün video çektim. İşim çıktı, videoyu sildim. Dersi gün videoyu çektim. Video yarım kaldı. Dayım gün geldi. Bu sefer de çektim. İki tane videom çöp oldu anlayacağınız. İkisi de 6 saat, 6 saatlik falandır. 6 saat çalıştığım zaman süreçti yani. İkisi de çöp oldu. Ben de şey yapmak istemedim. Mesela üstüne eklemek istemedim başka gün. Öyle olmaz çünkü. Neyse dostlarım, benim 15 tatilim güzeldi yani, normaldi. Sizin nasıl? Güzel miydi? Nasıldı 15 tatilde ne yaptınız? Video çekemedim, sormam lazım bunları. Çünkü siz benim bir rakibimsiniz. Nasıl geçti? Ne yaptınız? Ne ettiniz? Kaç soru çözdünüz? Valla ben paso şey çalışıyorum ya, matematik. Bu arada size bir üzücü haberim var. Ha, bilmiyorum yanlış mı yapıyorum, doğru mu yapıyorum, şeyi bitiririm. Bitiririm değil. AYT'ye biraz ara verdim. Niye diyeceksiniz? Abi TYT matematiği yükseltmem lazım. TYT netimi yükseltmem lazım. Şu an TYT'de 50 civarında, 50 değil de 45-50 bandında yapıyor olmam lazım. Benim bunu 70'e falan çekmem lazım. Diyeceksiniz AYT'yi bırakma. AYT'yi bırakma abi, TYT olmazsa AYT de olmaz. Zaten bu saatten sonra AYT de biraz zor yetişir. Çünkü geçen sene çalıştım. Bakayım Haziran'ın birinde AYT'm full bitmişti. Ama bir şey yapamadım. AYT'de geçen sene hiçbir şey yapamadım. Full girdim ama bir şey yapamadım. Şu an TYT'yi benim önüne çıkarmam lazım. TYT benim için şu an son şans olabilir. Bilmiyorum. Sizin AYT ne alemde? Başlamışsınızdır. Başladınız mı diye sormayacağım. Başlamanız lazım yani. Çünkü yetişmez. Bu arada şey artık bu ay Şubat ayı haftada 3 kere matematik denemesi çözeceğim. Mart ayına geldiğimiz zaman full matematik denemesi. 30 tane, 30 gün var. 30 tane matematik denemesi çözeceğim. Öyle bir fikrim var ama bir saniye geleceğim. Ha, burada.
Ne çalışacaklarımı bugün diyeyim, hemen derse başlayayım. Türkçe deneme, 3 saat matematik deneme işte. 1 saat 20 dakikada matematik denemesini bitirsem geri kalan da analiz 3 saatten az da olabilir. Dil bilgisi deneme, fen deneme, coğrafya, matematik, coğrafya. Yani bunları yapıp geleceğim. Görüşmek üzere. Az sonra ama. Video bitmedi. Az sonra. Dostlarım, size az önce görüşürüz dedim ya. O saat 8'de, şu an saat 3. Tam 3. Ben bu 5 saat çalıştım. 4 saat çalıştım. 1 saat dinlendim. Normalde yarım saat dinleniyorum. Ama 1 saat dinlendim. Ondan da şey oldu. Tırnağıma pansuman yapıyorum. Zaten her gün pansuman yapıyorum. Daha iyi tırnak çıkmadı. Tırnak ameliyatı olmuştum. Önceden izlemeyenler için. Abi o yanlışlıkla tırnağı kaldırım derken bir tarafını aldılar, bir tarafını almadılar. Yarım kestiler yani. Kaldırım derken yan taraftaki tırnak çıktı. Çıktı dediğim o yani şöyle ucu şöyle oldu. Çıktı direkt. Dedim öldük. Kan, irin falan akmaya başladı, dedim gittik. Abi şekerim falan düştü yine. İşte şey içtim, şekerli su içtim, kendime geldim. Sonra bir saat önce gitti zaten. Onda gitsin, sıkıntı yok. 5 saat çalıştım. Bu 5 saatte de ne yaptım? 3 saat matematik çalıştım. 1 saat dil bilgisi deneme çözdüm. 1 saatte Türkçe denemesi çözdüm ama Türkçe denemesinde 10 yanlışım çıktı ya. Çok yani 10 yanlışı benim nasıl 6'ya indirsem bana yeter ya. 10 yanlışa 6 yanlışa falan indirmem lazım. O da en kötüsü ha. 40'ta 40 yapmak isterim yani. 50 dakikada çözdüm onu da. Şimdi de ne çalışacağım? Coğrafya çalışacağım 2 saat. 1 saat yine TYT matematik, 1 saatte fen denemesi çözeceğim. Bu fen denemesi branş denemeleri vardı bende, fizik, kimya, biyoloji. Onlardan az kaldı. O belki bu hafta biter, bu hafta bitmezse önümüzdeki hafta biter. Full fen denemelerine başlayacağım. Ben fen denemesini 20 dakikada bitiriyorum hepsini. 20 dakika başına bir dakika geliyor da 20 dakikada bitiriyorum yani. Fen denememi daha sosyale falan da başlamadım. Şey de diyebilirsiniz. AYT'yi bıraktım demiştim ya. Diyeceksiniz hata yaptım falan da. Abi ben matematik denemesi çözdüm. 1 saat 20 dakikada çözdüm. 16 net yaptım bak. 16 net. Benim o 16 neti 25 nete falan sabitlemem lazım.
Kimine göre 25 kötü, kimine göre iyi. Benim için iyi abi. 25-30 net benim için iyi. Burada bir sürü zeki arkadaşlarımız var. Ben herhalde video çekip en tembel kişi olabilirim. Ama temelim yok. Temelim çok zayıf benim. Bayağı zayıf. Temel yok yani. Türkiye'deki evlerden daha dayanıksız bir temelim var. Yani diyeceklerim bu kadardı dostlarım. Videoyu da uzun tutmak istemiyorum. Çünkü uzun tutunca insan ister istemez sıkılıyor izlerken. Ben kendimden biliyorum. Kısa tutmaya çalışacağım ama sürekli uzun aralarla video attığım zaman ilk video uzun oluyor. Çünkü sizinle falan konuşuyorum, ediyorum. Zaten 5 dakika falan kaldı süremin bitmesine. 10 dakika dinleniyorum. Onu da dinlenip derse başlayayım. 4 saati falan kaldı. 4 saat sonra görüşürüz sizlerle. Abi sabah videonun başını çekip akşam da videonun sonunu çekmek çok etik bir şey değil ya. Bu çalışma standartlarına bence çok aykırı. Konuşamadım bile. Abi çok aykırı ya. Sanki Firavun'un kölesi gibiyiz ha. Bir sırtımızda kırbaç izi eksik yani. Şimdi dostlarım, size az yakındığım için özür diliyorum. Özür kabul edin. Şimdi ne çalıştım şaka maka. 4 saat <laughs> TYT matematik. TYT matematiğim dediğim gibi 25 neti sabitlemem lazım. O da en az yani. Türkçe deneme, dil bilgisi deneme, fen deneme, bir saatte coğrafya. Şimdi 8 saat çalıştım ama bu videoyu kapatacağım. Bir 10 dakika daha coğrafya çalışacağım. Sonra da biyoloji okuyacağım. Ben biyoloji okumayı çalışmış diye saymıyorum yani. Kitap okumuş gibi falan. Biyoloji okuduktan sonra da artık kitap okumaya da başladım. Abi diyorlar ya kitap okumayın. Kitaba geç kaldınız. Bence okuyun ya. Kitap okumak yararı var. Geç kalsak bile yararı var. Yani geç kaldığımız şey yani. Bundan önceki seneler okumayıp da bu sene okumak doğru değil diyenler var. Görüyorum. Belki siz de görmüşsünüzdür zaten onları. Bence okuyun ya. Ben okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü okuduğunuzu anlıyorsunuz yani. Benim Türkçe'de de 5 net falan ya. 5 net ne? Allah'ım duyma bunu. 5 yanlış falan yapmam lazım. Şu an 10 yanlış yapıyorum. Onu 5 yanlışa düşürmem lazım. Çoğu da şeyden çıkıyor ha. Okuduğunu anlamadan çıkıyor. Dil bilgisinde öyle bir eksiğim yok yani. Matematikte deneme çözüm.
Deneme çözdüğüm zaman matematik denemesi falan, bunda dinlenme, daha çok dinleniyorum. Ama bu dinlenme değil abi. Mesela çözdüm 1 saat 20 dakikada, tamam mı? Sonra uğraşıyorum çözemediğimi. Saati durduruyorum. Yani normalde bence 8 saatten fazla da çalışmış olabilirim. Yarım saat falan. Ama eksik çalışmadım. Eksik yok. Fazla çalıştık. Şimdi dostlarım, gün 10 üzerinden 8'di ya. Gün güzeldi. Benim hoşuma gitti. Yani enerjim de yerinde. Normalde başımın ağrıması falan lazımdı. Enerjim de yerinde yani. Bir de video atmadım ya uzun bir süre. Uzun bir süre dediğim bir hafta. Onun heyecanı da var. Biraz utangaçlık da var. Her neyse. Sizin gününüz nasıl geçti? Ne yaptınız bugün? Yani 15 tatilde ne yaptınız? 15 tatilde bana bir puanlar mısınız? 10 üzerinden kaç? 10 en iyi biliyorsunuz. 1 en kötü. Ben 10 üzerinden puanlamaya buraya da yazıyorum. Her gün 10 üzerinden 9, 10 üzerinden 7. Burada navigasyon takvimi var Gri Koç'un. Burada yani tutuyorum, bakıyorum. Neyse dostlarım, video uzun oldu. Daha çok uzatmayayım. Ben hemen buradan kaçayım. Hemen kaçmam lazım çünkü video uzun olacak. İnşallah dostlarım yaptığımız tercihler, yapacağımız tercihler bizim için hayırlı, hayırlı olur. İnşallah istediğimiz yeri, istediğimiz bölümü kazanırız. Siz de bak ben sizi dua ediyorum. Siz de bana bir maşallah deyin. Kapatıyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.